Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde FreeCAD'de mimari çalışmalar yapılan Arch tezgahındaki çizim araçlarını tanıyacağız. Şimdi yukarıdan Arch tezgahına geçiş yapıyoruz. Yeni oluştur ile bir çalışma oluşturuyoruz. Daha önceki derste belirttiğim üzere ben arayüzde bazı değişiklikler yapmıştım. Sizler de benimle ortak bir arayüzde çalışmak isterseniz arayüzünüzü bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben Arch tezgahındaki çizim araçlarını sağ tarafa aldım. Şimdi gelin buradaki araçları tanıyalım. Eğer burada ızgarayı görmüyorsanız taslak ızgarasını açabiliriz. 2'ye basarak tepe görünümüne geçelim. Yukarıdan mevcut çalışma düzlemini üst XY'ye alalım. Şimdi kontrol ve eksiye basarak ızgarada birazcık böyle uzaklaşma yapabiliriz. Şimdi gelin çizim araçlarımızı tanıyalım. Evet, ilk sırada çizgi aracımız var. Çizgi aracıyla iki noktalı bir çizgi oluştururuz. Aynı zamanda kısa yolu da var. Kısa yoluna şöyle bir bakalım. L ve I'ya bastığımız zaman line aracını aktif hale getirebiliyoruz. Evet, şöyle bir basalım L ve I'ya. Hemen sol taraftan çizgi aracını aktif hale getirdiğimizi görüyoruz. Burada çizimi eksenleri belirleyerek yapabileceğiniz gibi buradan çizerek de yapabilirsiniz. Şimdi burada ızgaraya takılacak bir şekilde bir çizim yapalım. Dikkat ederseniz burada ızgaraya takılıyor. Sağ taraftaki snap yani çıt çıt özelliklerinden ızgara çıt çıtının açık olduğuna emin olalım. Şimdi buraya tıkladığımız anda çizimi gerçekleştirmiş oluruz. Bu arada burada çizim yaptığımızda bu çizimi seçtiğimiz zaman sol tarafta bu çizimin özelliklerini değiştirebilirsiniz. Burada iki özellik mevcuttur. Bir tanesinde veri vardır. Bir diğerinde de görünüm özellikleri vardır. Şimdi veriye gelelim. Burada bunun uzunluğunun 2000 mm olduğunu görüyoruz. Buraya örneğin 1000 mm değerini girdiğimiz zaman hemen çizginin de burada kısaltıldığını görüyoruz. Arch tezgahında mimari çalışmalar yaparken milimetre de kullanabilirsiniz, metre de kullanabilirsiniz. İsterseniz birimi milimetreden metreye alalım. Bunun nasıl değiştirileceğini de öğrenmiş oluruz. Düzenle menüsünde seçeneklere geliyoruz. Genel sekmesine tıklıyoruz. Sonrasında birimlere geliyoruz. Burada standart ölçü biriminin milimetreden başladığını görüyoruz. İsterseniz bunu MKS'ye de alabilirsiniz. Ondalık basamak sayısında isterseniz artırıp azaltabilirsiniz. En düşük değer 1'dir. Tekrar 2'de tutabiliriz. Sonrasında apply diyelim. OK diyelim. Şu anda burada çizgimiz seçiliyken buradaki değerimizin metre cinsinden olduğunu görüyoruz. Buraya yeni bir çizgi ekleyebilirsiniz. Tekrar L ve I'ya basalım. Diyelim ki yeni çizgiyi bu çizginin uç noktalarından başlatmak istiyorsunuz. Bu sefer bitiş noktası çıt çıtını yani snap özelliğini açabiliriz. Bunu açtıktan sonra nesne üzerine geldiğimiz zaman hemen uç noktası seçilir. Buraya tıkladığımız zaman Çizimimizi gerçekleştirebiliriz. Bu arada çizim araçlarını tanıdıktan sonra buradaki snap araçlarını da tanıyacağız. Bir sonraki dersimde de bu araçlara yer vereceğim. Şimdi buradaki çizgileri bir seçelim, silelim. Sonraki aracımıza bir bakalım. Burada çoklu çizgi oluşturma aracımız vardır. Bunun da kısa yolu P ve L. Önce P'ye basıyorsunuz, ardından L'ye basıyorsunuz. Şöyle bir yapalım. P ve L. Bu kısa yolla şu anda çoklu çizim yapabiliriz. Şöyle bir tıklayalım, ilerletelim. Tekrar ilerletelim, tıklayalım. Şöyle birazcık daha ilerletelim. Burada sonlandırmak için çift tıklamamız yeterlidir. Yine bu çizimdeki özellikleri de veri ve görünüm bölümünden değiştirebilirsiniz. Şimdi gelin sonraki aracımızı tanıyalım. Buradaki wire'ı silelim. Sonraki aracımız yuvarla aracı, fillet aracı. Şimdi şöyle iki tane çizgi oluşturacağım. Evet, bir tane de bunun sağ tarafına şöyle bir oluşturalım. Şimdi kontrole basılı bir şekilde ikisini de seçelim. Ardından yuvarla aracına tıklayalım. Bunun kısa yolu da F ve I'ymış. Burada kavis yarıçapı 100 milimetrede. Ben tekrardan bu arada milimetre değerini aldım. Seçeneklerden sizler de değiştirebilirsiniz. Mesela buraya şöyle bir 500 değerini girelim. Enter'a basalım. Şu anda bu iki tane seçilmiş olan çizginin kesiştiği yerde bir kavis oluşturduğunu görüyoruz. Şimdi sağda ve solda yer alan çizgileri silelim. Şu an karşımızda fillet işlemi uygulanmış bir çizim görmekteyiz. Benzer bir işlemi özellikler bölümünden de yapabiliriz. Şimdi bu fillet'i bir silelim. Çoklu çizgi aracını aktif hale getirelim. Burada şöyle bir zikzak şekli oluşturacağım. Çoklu çizim aracıyla oluşturduğumuz çizimi seçelim. Burada fillet radius'a gelelim. Evet, buradaki değeri şöyle fare tekerleğini ileriye sürükleyerek de değiştirebilirsiniz. Veya aşağıya kaydırarak değeri küçültebilirsiniz. Buraya örneğin 500 değerini girelim. Enter'a basalım. Şu anda bu çizginin dik bölümlerinin kavisli hale geldiğini görmekteyiz. Sonrasında isterseniz bunu bir duvar haline getirebilirsiniz. Ya da şöyle bir geriye alalım. Bunu bir yapı nesnesine de dönüştürebilirsiniz. Evet, tekrar üst görünüme geçelim. Buradakileri silelim. Sonraki araçlarımız yay araçları. Bu araçlardan birisi yay. Şimdi yay aracıyla bir çizim yapalım. Şuradan başlatalım. Şöyle örneğin tekrardan şuraya snap yaparak örneğin çizim oluşturabiliriz. Izgaraya yapışabilmesi için yineliyorum. Sağ tarafta grid snap'in yani ızgara çıt çıtının açık olduğunu emin olalım. Şimdi buradaki yayı elbette ki diğer çizim araçlarıyla kapatabiliriz. Şöyle şuraya gelelim. Buradan tıklayalım. Tekrar diğer uca da gelip birleştirebiliriz. Sonra burada yine dilediğiniz çalışmaları gerçekleştirebilirsiniz. Bunları bir silelim. Diğer aracımız da 3 noktalı yay. Bir kere tıklıyoruz. Sonrasında herhangi bir yerde tekrar tıklayalım. Şöyle genişletelim. Örneğin şurada bir yerde tekrar snap halindeyken Onaylayabiliriz. Evet, bunu da silelim. Sonraki aracımız oldukça basit, daire aracı. Şöyle merkezden başlatalım. Çizimi yapalım. Bakın sol tarafta bunu dolu olarak göstermekte. Doluyu işaretlerseniz bunun içi dolu halde belirecektir. Yine sol alt tarafta veri bölümünden bunu çizgiye dönüştürebilirsiniz. True'yu false yapalım ve çizgiye dönüştürelim. Şöyle işlemi bir geriye alalım. Tekrardan daire çizelim. Kez sol taraftan doluyu kaldıralım. Evet, sonucumuz bu şekilde. Yine sol alt bölümden isterseniz çapını da değiştirebilirsiniz. Evet, bu nesneyi de silelim. Evet, sonraki aracımız elips aracı. Buna tıklayalım. Buna şöyle sol üst taraftan bir yerden ızgaraya da iliştirecek şekilde bir çizim yapalım. Burada bakın istediğiniz şekli verebiliyorsunuz. Dış hatları var bunun. Örneğin şuraya bir yere gelelim. Tekrar snap yapalım. Tıkladığımız anda elipsimizi oluşturmuş oluyoruz. Evet, bunu da silelim. Sonraki aracımıza bakalım. Sonraki aracımız dikdörtgen aracı. Oldukça basit bir araç. Şöyle bir tıklayalım. Çizimimizi yapalım. Dikdörtgenimizi ekleyelim. Bir sonraki aracımız çokgen aracı. Şu merkezden başlatalım. Çizimimizi yapalım. Şu anda dikkat ederseniz bunun adına poligon demiş. Bunu seçelim. Sol alt bölümde veri bölümünde bunun yüzey sayısını artırabilirsiniz. Örneğin 4'e getirelim. Şu anda bir kare oluşturmuş olduk. 5'e getirdiğimiz zaman beşgen oluşturuyoruz. 6'ya getirdiğimiz zaman bir altıgen oluşturmuş oluyoruz. Yine isterseniz yüzey de oluşturabilirsiniz. Ya da yine fillet radius ile kenarlara kavis ekleyebilirsiniz. Evet, bu poligonu silelim. Sonraki aracımıza bakalım. Bu da B şerit. Evet, şöyle bir çizim yapalım burada. Evet, şu anda kavisli çizimler yapabiliyoruz. Evet, şöyle en son diğer yüzeyin üzerine gelelim. Buraya tıkladığımız zaman birleştirebiliriz. Evet, sol tarafta yine çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Burada closed yani kapalı true değerinde. Bunu false aldığımız zaman buradaki çizimi kapatmaz. Tekrar true'ya alalım. Evet, burada yine yüzey oluşturabilirsiniz. Ve diğer ayarları da değiştirerek şekilde de değişiklikler oluşturabilirsiniz. Evet, bu nesnemizi de silelim. Sonraki araçlarımıza bakalım. Burada beziye araçları var. Eğri araçları. Bir tanesi kübik, beziye curve. Buna tıklayalım. Evet, kübik beziye seçiliyken şöyle tıklayalım. Sonra hareket ettirdiğimizde kavisli olur. Tekrar tıklayıp sürüklersek yine çeşitli kavisler oluşturabiliriz. Evet, en sonunda diğer noktayla birleştirebiliriz. Şöyle bir diğerine bakalım. Diğeri de normal beziye curve. Şimdi şöyle tıklayalım buraya. Sürüklediğimiz zaman basılı bir şekilde tekrar tıklayalım. Böyle tıklayıp sürükleyerek çeşitli çizimler oluşturabiliriz.
Sonrasında diğer uçla birleştirebiliriz. Evet, bunu da silelim. Bir sonraki çizim aracımız nokta çizimi. Şu anda buraya çeşitli noktalar ekleyebilirsiniz. Sonrasında bu noktaları diğer çizim araçlarını kullanarak birleştirebilmeniz mümkündür. Bu noktaları aynı zamanda birer referans olarak da kullanabilirsiniz. Sonraki aracımız yüzey bağlayıcı. Şimdi çoklu çizim aracını aktif hale getirelim. Sonrasında şöyle bir şekil çizelim. Buna bir duvar oluşturalım. Şimdi şöyle bir bakalım bu açıdan. Perspektife alabiliriz. Kontrole basılı bir şekilde buradaki yüzeyleri seçelim. Buna tıkladığımız zaman burada bir tane kopya bir yüzey oluşturur. Bu Face Binder seçiliyken bunu isterseniz taşıyabiliriz. Hemen tıklayalım. Şöyle şuraya snap ederek sürükleyip taşıyabiliriz. Evet, örneğin şöyle şuraya bir yere taşıyabiliriz. Şöyle bir yakınlaşalım. Şimdi burada kopya bir yüzey oluştu. Bu duvarda yapacağınız değişiklikler buradaki kopya yüzeyi de etkileyecektir. Örneğin duvarın yüksekliğini şöyle 2000'e getirelim. Burada dikkat ederseniz klon yüzeyinde yüksekliği değiştirilmiş oldu. Bu aracı çeşitli projelerinizde kullanabilmeniz mümkündür. Evet, sonraki aracımıza bakalım. Sonraki aracımız metinden şekil oluşturma. Buna tıklayalım. Burada dize değeri var. Bu dize değerini şöyle büyük harflerle deneme olarak değiştirebiliriz. Burada yazı tipi dosyası seçmeliyiz. Windows işletim sistemi kullanıyorsanız Windows dizimi içerisinde fonts vardır. Oradan fontlara ulaşabilirsiniz. Türkçe karakterler tanıyan bir font eklerseniz bu araçtan daha iyi verim sağlayabilirsiniz. Evet, ben burada oldukça basit bir yazı tipi belirledim. Şimdi tıklayarak yazıyı ekleyeceğimiz yeri belirleyelim. Ardından OK diyelim. Yazının şu anda oldukça küçük olduğunu görüyoruz. Burada milimetre değerini artırdığımız zaman yazıyı büyütebiliriz. Evet, şöyle bir bakalım. V ve F ile ortalayalım. Bunu isterseniz bir duvar veya yapı haline de getirebilirsiniz. Örneğin duvar haline getirelim. Bakın bayağı bir yüksek oldu. Duvarı seçeriz. Aşağıda yüksekliği azaltabiliriz. Örneğin 100 milimetreye alabiliriz. Şimdi bakalım. Evet. İsterseniz duvarı silelim. Tekrar yazıyı Space'e basarak görüntüleyelim. Burada yapı da oluşturabilirsiniz. Yine yapının yüksekliğini de değiştirebilmek mümkündür. Ayrıca tezgah değiştirip yine buna hacim ekleyebilirsiniz. Örneğin part tezgahına geçelim. Burada uzatma aracımız vardır. Tıklayalım. Yine burada uzunluğu örneğin 10 mm olarak belirleyelim. Apply diyelim. Burada yine buna kalınlık verdiğimizi görüyoruz. Evet, kapatalım. İşlemi geriye alalım. Tezgahımızı tekrardan arch'a alalım. Aslında buradaki aracımız sadece metin oluşturmaya yaramaz. Burada oluşturulan metni bir diğer nesne üzerine iliştirip o nesnede yazıya göre çeşitli değişiklikler yapabiliriz. Bunu sonraki derslerimizde örneklendiririz. Şimdi gelin son aracımızı tanıyalım. Bu aracımız tarama aracı. Şunu silelim. 2 ile tepe görünümüne geçelim. Şimdi tekrardan çoklu çizim aracını kullanarak bir çizim yapacağım.
Evet, böyle bir çizim yaptım. Şimdi diyelim ki bunun yüzeyinde bir texture, yani kaplama, doku oluşturmak istiyorsunuz. Mimari çalışmalarda kimi zaman bahçeyi farklı bir dokuyla kaplamak isteyebilirsiniz. Tarama ile buradaki nesneye bir kaplama eklenebilir. Şimdi buradaki nesnemiz seçiliyken taramaya tıklayalım. Burada bir tane path dosyası belirlememiz gerekiyor. Bu path dosyasına FreeCAD Data Mod TechDraw Path dizini içerisinden ulaşabilirsiniz. Buradaki FCB AT path dosyasını seçmeniz gerekmekte. Desenler çeşitlidir. Burada diamond var. Yani elmas şeklinde olan var. Kare var, yatay ve dikey var. Örneğin diamond'ı bir seçelim. Burada ölçek olarak 100 demiş. OK diyelim. Şu anda bu şekilde bir desen oluşturduğumuzu görüyoruz. Sol taraftan hatch'e tıklayalım. Burada scale'de çeşitli değişiklikler yaparak desenin büyüklüğünü ve küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Örneğin 10'a getirelim. Burada 10 değerini girdim. Biraz işlemciye yüklendi. Küçük değerler girdiğiniz zaman yüzeyde çok daha küçük parçalar oluşturduğu için işlemciye yüklenecektir. Şöyle bir 200 değerini girelim. Şu anda desenin aralıklarının birazcık daha büyüdüğünü görmekteyiz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sonraki dersimizde Snap araçlarını tanıyacağız. O dersimizde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.